Selam arkadaşlar, yine çok güzel bir oyuna karşınızdayım. İlk augment altın augment. Direkt ben burada şeyi alayım dedim. Akıl bulanıklığıydı galiba bunun ismi. Onu al, alayım dedim. Bana dört tane bir altınlık şampiyon verecek. Her bench'i full doldurduğumuzda her round başına üç X P daha fazla alacağız. Zaten altın başlangıcı yapabilmiştik. O yüzden bir sıkıntı yok. Direkt kullanabileceğiz bu özelliği. Erken aşamada hiçbir şeyimiz yok gördüğünüz gibi. Çok gösterecek bir şey yoktu. Renekton'umuz iki yıldız. Eşimiz iki yıldız. Kesin atış açsın diye sivri koydum. Kazandık burayı garip bir şekilde. Burada ben hemen bir admini göreyim dedim. İdare özelliğini göreyim dedim. Takım başlangıcında yirmi beş saldırı hızı kazanır. Bence güzel bir seçenek. Hem de idare dışında şampiyonlara da gidebiliriz. Onu aldım. Burayı da kazandık. Karoseldeyiz. Çok gidecek bir şey yoktu. Reli aldım. Nereye gideceğimi de bilmediğim için flex bir yere doğru kaydırmak istiyorum. İtem birleştirmediğimiz için kaybetmeye devam edeceğiz. Belki kesin bir şekilde. Ben de öyle yaptım. <laughs> Kaybetmeye devam ettim gördüğünüz gibi. Blitzcrank'imiz de iki yıldız oldu bench'teki. Daha doğrusu bench'teki ile birleşti. Burayı da kaybettik. Kurtlardan dönüşteyiz. Kemerimiz geldi. Bir takım şampiyon geldi. Bir de zırhımız var. Herhangi bir nereye gideceğimizle alakalı hiçbir şey yok board'da. O yüzden yine kaybettik. Altın tutmaya başladım bir yandan da. İkinci seçenek altın augment yine. Şimdi Sunfire board zaten benim gün ateşi parçam var. O yüzden istemiyorum. Burada ticaret sektörü bence okeydir. on gold verecek. Her round bir tane fazladan rolleyeceğim. Zaten benim gold'a ihtiyacım var. Nereye gideceğimi belirleyemedim için. Burada bir altın level'a harcadım ben. Çünkü daha iyi bir seçeneğim yoktu. Renekton üçe gidiyor gibi. Sanki böyle lazer açacağım gibi bir durum var. Belveth de benim için dün de söylemiştim ya, lazer ve Belveth güzel bir eklenti oluyor. Ona doğru kayabiliriz. Ama herhangi bir şekilde daha net bir şey olmadığı için ne item birleştirdim ne de Bel'Veth'i tuttum. Yani oyuna soktum. Lee Sin duruyor. Lee Sin biraz gereksiz aslında. Lee Sin yerine daha iyi bir şampiyon koyabilirdik ama ben ne bileyim Lee Sin tutayım dedim. Lazerimiz üçte. Başka bir eklentimiz yok. İşte dövüşçümüz açık. İdareden de yirmi beş, yüzde yirmi beş atak speed alıyoruz. Şimdi burada artık şeye karar verdim. Dedim ki Belveth oynayayım bari. altmış dört cana düştük ama mağlubiyet alıyoruz ama mağlubiyet aldığımızda sıfıra sıfır kaybetmediğimiz için çok kötü gitmedik. Aslında daha da kötü gidebilirdi burada bizim için oyun. Şanslıyız biraz diyelim. Renekton üçe gidiyor gibi ya, o yüzden gün ateşini ona vereyim dedim Sunfire'ı. Öyle de yaptım. Gün ateşini de Renekton'a verdim. Buradan itibaren de gösteriyorum oyunları üç üçten itibaren. Çünkü en azından belirledik neye gideceğimizi. Belveth oynayacağız. Guinsoo'yu yaptıktan sonra zaten. Bel'Veth'i yapamazsam burada Warwick'e de dönebilirim. O yüzden de öyle bir B planı da var tahtanın içinde. Ama ben Warwick değil burada Belveth oynamak istiyorum. Zaten dün göstermiştim Warwick'in oynanışını. Bu arada yeni page gelmiş. Bu page'den bir önceki oyun, yani page'den önceki oyun. Ama e, bu page'de oynadığım kompozisyon çok daha güçlü olduğu için yayınlamakla alakalı bir mahsur görmedim. Bel'veth'i item, item aldım. Aslında ben kılıca gitmiştim. Kılıç rakip aldı. Biz de saldırı hızını aldık. Yapacak bir şey yok. Saldırı hızını da verdik. Yasuo'muz da iki yıldız oldu. Manyetik sökücümüz de var. Bir şeyler yapabiliriz. Ama biraz işte şu diğer eşyalar biraz troll. Mana manayla Bel'veth'e ne yapacağım yani? Hiçbir şey yapamam. <laughs> Ee, Yaman'ın notlarını ayrı bir video olarak yayınlamayacağım ama yarın öğretici bir video yayınlayacağım. Yine biraz buna benzer bir kompozisyon olacak ama biraz daha farklı. Tam metodik olarak göstereceğim bir oyun olacak o. Orada da Yaman'ın notlarıyla alakalı bilgileri veririm size. Burada şimdi daha yeni page oyunu olmadığı için aktarmak istemedim. O yüzden. Şimdi çok altınımız var. Burada yine ben bir level aldım. Niye level aldım? Bel'veth'in gelme ihtimalini yükseltmem lazımdı. Aslında bu kartı alınca, ilk baştaki kartı zihin bulanıklığını alınca çok mantıklı değil level'a para harcamak. Ama erken aşama, yani en azından sekize kadar benim bir şekilde gitmem lazım diye düşünüyorum. O yüzden yediye bari atayım kendimi dedim. Mesela bir de alışveriş manyağı seçeneği gelebilirse prizmatikte o zaman gerek kalmayabilir. Full paramı toplayabilirim Bel'veth için. Ama yapacak bir şey yoktu. Biz de level aldık. Sol'ü koydum. Hiçbir manası yok Sol'ün koymamın. Sadece biraz daha fazla hasar atabilecek başka bir şampiyon yoktu bench'te. O yüzden yani benim zaten iyileşmeyi etkileyecek bir eşyam olduğu için Sol'ün manası yok diyorum. Burada yine bir mana geldi maalesef ve bir manyetik sökücü geldi. Yani Bel'veth oynayacağız dedik ama Bel'veth'e ait hiçbir itemimiz yok. Ne yapacağız bilmiyorum. Burada artık dayanamadım. Bir blue buff vereyim bari Sol'e dedim. Zaten manyetik sökücümüz de var ya. İlla ki onu bir yerde kullanırız. Mordekaiser'e falan aktarabiliriz ya da başka bir şey yapabiliriz. Bilmiyorum. Bakalım işte bizim oyun artık bize ne verirse. Şimdi en büyük sıkıntı şu. Lazerle tehdidi karıştırmak istiyordum en başından beri ama lazer üçteyiz. Lazer birliğini dörde çıkarmam lazım. Diğer şampiyonlar, lazer olmayan şampiyonlarda da drone olması için. Ve bulamadık bir türlü Warwick. Ama Warwick bulmak için de burada gold'umuzu harcarsak ve bulamazsak oyunu kaybedeceğiz demek olur. O yüzden istemiyorum. Kart geldi. Champion Chosen kartı. Warwick'i almak istemedim. Burada aslında şey Mordekaiser'ı da almak istemedim. Çünkü benim kurtuluşum Bel'veth abi. Ve Bel'veth geldi. Hem de carry kartı geldi. Bel'veth yüzde yirmi beş iyileşme kazanacak. yüzde ellinin altına düştüğünde canı bu iyileşme üç katına yüzde yetmiş beşe çıkacak. Bence çok perfect bir kart. Zaten ben çok severim bu kartın efektifliğinde. Hemen zaten Bel'veth'i iki yıldız yapabiliyorduk. iki yıldız yaptık. Hiçbir şey yapmıyoruz. Safe kalıyoruz. seksen beş altınımız var. Hala bir geri dönüş şansımız var. Bu geri dönüş şansını en iyi şekilde değerlendirmemiz lazım. Aslında Mordekaiser'i alıp orada dört lazer birliğine çıkabilirdim. Ama benim aslında tam olarak da dört lazer birliğine çıkarmak bu oyunda kazandırmayacak bana. Ondan, onu, ondan eminim. O yüzden yapmadım. Ve doğru bir karar olduğunu düşünüyorum Bel'veth Carry'nin burada. üç yıldız yapabilirsek kazanırız oyunu. üç yıldız yapamazsak kaybederiz. Burada da Artık dediğim gibi sekiz level'da kalıp sekiz level'dan sonra zihin bulanıklığını faydalanayım dedim. Ve öyle de yaptım. Bir tane boş şampiyon var. Warwick aradık ama bulamadık. elli gold faizinde kaldık. Boş şampiyon dediğim burada Nunu'yu soktum. Herhangi hiçbir şey açmıyor ama güçlü yani. Burada amaç zaten Bel'veth'e rakipler daha geç dönsün. Bel'veth'te hasarını atsın. Başka bir amacımız yok. Ben burada kılıcı aldım. Mordekaiser'i de almak isterdim ama mana zaten elimde çok var. Kesinlikle kana susamış iyileşmesi olsa bile bu Bel'veth'in ihtiyacı var arkadaşlar. Ve direkt kana susamışı yaptık ve verdik Bel'veth'e gördüğünüz gibi. Şimdi artık Bel'veth'imizin ekstra bir iyileşmesi daha var. Tamam, karttan da bir iyileşmesi var ama bence lazım. Bilmiyorum. Bu belki benim şeyimdir, zaafımdır, <laughs> o ayrı bir konu ama ben lazım olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir Bel'veth daha bulabildik. Blitzcrank bench'te iki yıldız oldu. Renekton bench'te iki yıldız oldu. Dün garip bir eleştiri aldım bir arkadaşımızdan. E, oyun uzadığı zaman Renekton'u üçe götürmüştük ya dünkü videoda. Ya Renekton'un gücü belli, şeyi belli. O saatten sonra niye üçe götürdüm gibi bir eleştiri almıştım. Yani amacımız zaten Renekton'u üçe götürmek değildi. Burada da amacımız Blitzcrank'i veya Renekton'u üçe götürmek değil. Ama Bel'veth arıyorken Renekton ve Blitzcrank gelince de almamak bilmiyorum, mantıklı gelmedi bana. Neyse, böyle söyleyeyim dedim. Sonunda Warwick'i de bulduk. Şimdi en azından ana kritik kompozisyonumuzun belirleyici özelliğini kullanabileceğiz. Hemen admini dörde çıkarayım dedim. Burada herhangi bir buff verecek mi admin dışına? Abi bir attack speed daha var. Bence müthiş oldu arkadaşlar. Oradan da attack speed aldık. Bel'veth için çok O P bir admin buff'ı oldu. İkisinden de attack speed alıyoruz. Birincisinden de yirmi beş alıyoruz. İkincisinden de yirmi beş alıyoruz. yüzde elli attack speed'le başlıyor Bel'veth tahtada direkt kapışmaya. Yani tamamen oyunda her şeyi Bel'veth'in üstüne yıktım. Ve çok da efektif olacağını düşünüyorum. Biz tabi maksimum lazeri ne yapacağız burada? beş oynayabileceğiz. beş lazer birliği oynayalım. altı oynamayı verelim. Bel'veth'i zaten üç yaparsam eğer her türlü kazanırım. O saldırı hızında en son ne yapacağıma karar vereceğim. Kesinlikle son fısıltı yapmak isterim ama başka bir şey yapmak zorunda kalırsam da yapacağız ya, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Allah'tan burada mesela direkt kritik geldi. Son fısıltı yapabileceğiz artık. İtemi de patlattım. Burada artık diğer şampiyon, yani işte Mordekaiser'e falan bir item olabilir. Herhangi bilmiyorum ne yapılabilir. Öyle bir planım var. Zırhım var ya, burada düşündüm ne alsam diye. Şimdi Mordekaiser'e de belki ileride bir sopa falan bulabilirsek bir şey olur belki, bilmiyorum. O yüzden kılıcı aldım ben oradan da. Şimdi beş birdeyiz. Lazer birliğim sonunda dörtte. Artık lazer birliği olmayan şampiyonlarda da drone var. Bel'veth de inanılmaz bir buff almış. Artık uzun bir <laughs> süre Bel'veth göreceksiniz. Büyük ihtimalle herkes Bel'veth oynamaya çalışacak. Bu oyunda daha eski page'deydi. O yüzden Bel'veth'e giden sadece bir keriz ben vardım. <laughs> Ama ya bence zaten Bel'veth güçlüydü. Buff almış olması ekstra güçlü kılmış onu. Muhafız adağını yaptım. Renekton'a verdim. Mordekaiser'i buldum da o iki itemi de Mordekaiser'e aktarabilirim. Burada da Mordekaiser'i carry olarak kullanmak istemiyorum. Tank olarak kullanmak istiyorum. O yüzden o iki itemi vermeyi düşünüyorum. Ama illa vermek zorunda da değiliz yani. Renekton'da üç yaparsak Renekton'da kalabilir. Burada son hayatta kalan Bel'veth kaldı ama dayanamadı tabii. Çok normal. Yenildik olabilir. En azından tutunduk oyuna. Farkındaysanız daha demin Mordekaiser'i geçtim. Yanlışlıkla geçtim arkadaşlar. Ben burada dayanamadım artık. Zihin bulanıklığından zaten alacağımız kadar efektif buff aldık. Burada direkt lazer birliğini beşe çıkarttım. Level aldım. Artık bundan sonra ilk aldığım kartın hiçbir önemi kalmadı. Yani bundan sonra dört altınlık şampiyonları tutarak Bel'veth'i üç yıldız yapmaya çalışacağız. beş üçteyiz. Lazer birliğini beşe çıkarttık. Admin'den de saldırı hızı buff alıyoruz. yüzde elli. Daha ne olsun? Yani artık tamamen Bel'veth'e güvenerek bu oyunu kazanmaya çalışacağız. Zaten tutunabildik farkındaysanız. Çok erken aşamada çok fazla can kaybetmiştik ama tutunduk bir şekilde oyuna. Burada da bir Adaletin eli aldım. Gelen itemi de patlattık. Adaletin elini tabii ki de burada Mordekaiser'e vereceğim. Onun da bir iyileşmesi olsun istiyorum. Bundan sonra geri kalan her item benim için flex. O yüzden mücevherliği aldım. Orada backline'da duran şampiyon olarak ve en fazla hasar vurabileceğini düşündüğüm şampiyon olarak LeBlanc var. LeBlanc'a verdim. Belki LeBlanc da üçe gider diye verdim. Ama LeBlanc oynayan bir rakibimiz var. Burada aslında o itemler biraz troll oldu. Şey yapabilirdik. Çok erken aşamada blue buff yap- yapmamış olsaydık Warwick'e item verirdim. Ya da işte tank itemleri olsa daha iyi olurdu o iki item yerine. Olsun, ne yapalım. Burada artık LeBlanc'ın vurduğu her hasar bizim cebimize kar kalacak diyelim. Hacker'lara bayağı nerf gelmiş ama neyse onu yarın <laughs> aktarırım. Bu nerf gelmeden nerf gelmeden önceki hacker olduğu için rakiplerden biri de Gnar carry deniyor. Hala oynanır bence. Oynanmaz değil ama da eskisine göre daha güçsüz. Rakipleri de görüyoruz. sekiz duelist bir de Gnar carry var. Hack, Hecarim atına verilmiş bildiğiniz rakibin backline, yani benim backline'ıma veya, veya diğer rakiplerin backline'ına gelip e, parçalayan bir Gnar carry var. Ama bizim zaten artımız şu. Biz zaten backline'da bir carry ile oynamıyoruz. Bizim iki tane önemli şampiyonumuz var. Biri Mordekaiser, biri Bel'veth. İkisi de önde. O yüzden o kadar etkilenmiyoruz. Şimdi burada Mordekaiser'imiz de iki yıldız oldu. Güzel. beş yedideyiz. Bel'veth'e çok uzun bir yolculuğumuz var maalesef hala. Bir adaletin eli daha aldım. Onu da bari Warwick'e vereyim dedim. Warwick'te iki yıldız olmuştu çünkü. Şimdi altınımızı o kadar iyi kullanabildik mi diye sorarsak bence kullanamadık. Ama hala geri dönüş şansımız var. iki Bel'veth'e ihtiyacımız var. altı birdeyiz. Artık bir şekilde burada Bel'veth'i iki yıldız yaparsak bence zaten şu an ilk dörde girdik. İlk dörde kafa atabildik. O avantajımız oldu ama oyunu kazanırız. Eğer burada Bel'veth'i üç yıldız yaparsak oyunu kesin kazanırız. Çünkü E, aktif bir Bel'veth kartıyla oynuyoruz. Atak speed'i çok iyi, itemleri çok iyi. Lazer birliğinden de ekstra büyü hasar veriyor rakiplere. E, rakip benim şampiyonlarım alt edildikçe lazer birliği Bel'veth'te kalacak kesin. Fronttaki şampiyonlar için söylüyorum. Bence o yüzden çok okey bir durumdayız. Artık burada deli divane Bel'veth arayacağız. Gördüğünüz gibi dört altınlık şampiyonları alarak gidiyorum. Renekton üçe gitti. Ben late game'de olmasına rağmen <laughs> Renekton'u üç yıldız yaptım burada. Yanlış da olabilir, bilmiyorum. Ben ama benim oyun stilimle alakalı herhalde bu. Gelmişken niye yapmayayım yani. Burada Renekton'da daha uzun vadede e, rakibi yavaşlatacak. Bel'veth'e daha fazla bir hasar ihtimali çıkacak. O yüzden Renekton'da üç yıldız yaptık. Ama itemi yok, bir şey yok. Çok da mantıklı mı emin değilim. Yani burada mesela Bel'veth için rolleyecek paramız kalmadı. Bir Bel'veth'e ihtiyacımız var. Eğer Bel'veth'i üç altın yani üç yıldız yapamadan elenirsek bu aslında yaptığımız hareketler yüzünden olacak. Ama zaten kazanan bir denkleme girmiştim. yirmi bir canım var bir de. O yüzden ben burada bir şekilde Bel'veth'i üç yapacağıma inanıyorum. O yüzden yaptım. altı üçteyiz. Yine Bel'veth arıyoruz standart. Ama mesela burada LeBlanc'ı iki yıldız yapmamın hiçbir manası yok. Onun için ekstra para harcamam. üç yıldız olmasıyla bir şampiyonun iki yıldız olması arasında bayağı fark var. O yüzden. Şimdi burada geldi. Ben burada kitleyeyim dedim Bel'veth'i. Çünkü LeBlanc'ı satarsam belki bir daha bulamayabilirim. Bir şey olur. Yani tekrardan admini buff'ını aktif etmek zor gelecekti. Bir de yirmi bir canımız var. O yüzden yaptım. Eğer burada dört canım, beş canım, on canım olsaydı bunu yapmazdım. LeBlanc'ı satardım. Bel'veth'i alırdım. Ve LeBlanc'ın itemlerini de orada herhangi birine verirdim. Öyle bir şeye ihtiyacımız yoktu. Zaten burayı da kazandık. Artık bence net kazandık oyunu. Burada da gittim ölümün kılıcını aldım. Aslında arma alınabilirdi. Admin arması. Yani idare arması. Herhangi bir idare şampiyon mesela Kemil'i çıkarırdık burada. Öyle bir avantaj olurdu. Yapmadık öyle bir şey. Zaten bizim aslında hedef kompozisyonumuz bitti. Bel'veth'imiz üç yıldız. Lazer birliğimiz beşte. Mordekaiser'imiz iki yıldız. Bence okeyiz. Artık buradan sonra kaybedeceğimi düşünmüyorum. Bel'veth üçte bu kartla bir de eski yamada olmasına rağmen çok güçlüydü. Şu an daha güçlü arkadaşlar. Bel'veth buff almış. İşte bir de dürbünlü silahlarla oynayabilirseniz aşırı güçlü oluyor Bel'veth. Ama biz burada buradaki halde gayet güçlü. Burada yanlışlıkla rakibi susturmuşum. Geri açtım. <laughs> Hacker, e, Nar carry oynayan rakibim kaldı sona benle birlikte. Şu an mesela rakibin kompozisyonu bitti artık <laughs> oynanmıyor. Yani yine oynayabilirsiniz ama zor artık bu rakip bu rakibin kompozisyonuyla birincilik almak. İlk dört belki olabilir ama birinciliğinde kalmak çok zor. Çünkü Hacker'ı bayağı güzel nerflemişler. Yarın bayağı detay vereceğim.
Ben açıp okudum, bir öğrendim ama yarınki oyun yine metodik bir oyun olacak. Büyük ihtimalle yenisini ekleyemezsem. Orada aktarırım fikirlerimi de. yedi bire kadar uzadı. Urgot'tan dönüşümüz bu. Urgot'u kestik. Kefaret alayım bari dedim. Tank item sonuçta. Çünkü başka ya aslında bizim hiçbir iteme ihtiyacımız yok burada artık. O yüzden manası da yok yani. Ve böylelikle güzel bir oyundan <laughs> oyun sonundan size veda edeyim. Bilmiyorum, iki, ikinci üç yıldız Bel'veth'imizi yaptık eski page'te. Artık yeni page'te Bel'veth'i üç yıldız yapmak biraz daha zor arkadaşlar. Çünkü herkes oynayacak. Ee, yine detayları veririm. Yarın da yine buna benzer bir oyun gelmek zorunda gibi görünüyor. Çünkü yeni oyun oynayamıyorum. Ama ki yarınki oyun bayağı üretici olacak. O yüzden bundan farklı olacağını düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşürüz.